Hedefi vur. Aa, oradan değil. Hayır. Buradan.
Ne?
Mermiyi çevirmeni istiyorum.
Bu imkansız.
Hedefe odaklan. İçgüdülerine güven. Mermiyi döndürmeni istiyorum. Tamam. Mermiyi döndür.
Ben
Yapabilirsin. Aramıza hoş geldin.
galiba tekrar denemek istiyorum.
Ee, yani
Bu her iki elle de işe yarıyor mu? Aman Allah'ım. Woo! Nasıl oldu bu?
eğitim bitti. Gerçekten başardın.
Sanırım daha iyisini yapabilirim.
Lütfen yapma.
Bir fikrim var.
Dur artık, dur. Kehanetteki bir adam birinin geleceğini söylemişti. Ve bu kişi mermiyi her taraftan döndüreceğini söylemişti. Sanırım kehanet gerçek oldu. Bu inanılmazdı. Bu organizasyonun bir parçası olduğun için onur duyuyorum. Şimdi eğitimini tamamlamak için
Ali abi.